...gelmeyeceğini düşünün biliyor musun? Niye gelmeyeyim ki canım? Öyle küçük bir işim vardı, hallettim geldim. E ee, başka kimse gelmeyecek mi? Başka? Başka kimse gelmeyecek ya. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Ee, ben latte istiyorum ama soğuk var mı? Maalesef. Ama soğuk kahve olarak proküçyonunuz var. Başka ne var? Soğuk limonata var mısınız? Ee, yok ya. Alo? Alo, Barış ne haber? İyidir. Canlı hayır ola. Ya bir şey söyleyeceğim. Önemli. Ama aramızda kalacak. Tamam. E, yalnız mısın sen? Me ee, bir dakika. Bir dakika geliyorum. Evet dinliyorum. Yeni gelen kız var ya. Zeynep. Ha o işte. Evet. Ya biz, biz bir şey yaptık ama benim içim hiç rahat değil. Ne yaptınız? Can, oğlum konuşsana ne yaptınız? Çizgi ekmeğiyle bak. Bir de buz koymayın Kapat canım tamam dur. Peki. Koy. Ben çok çok özür dilerim. Acil gitmem lazım. Özür dilerim. Barış. Barış. Bu <laughs> ne ya? Salak. Yardım edin! <laughs> Korkma, tamam tamam, Zeynep! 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 Geçti bize, geçti. Geçti tamam, geçti. Bana bak, Zeynep bana bak, Zeynep, Zeynep, iyi misin? Tamam, ben, ben hemen geliyorum. Tamam. Çantam içeride kaldı. İyisin değil mi? İyisin. Bak işte her şey. Tamam. Suyum vardı. Tamam hemen verin. İç. Biraz daha iç. İyisin değil mi? Bak. Sen eve gidip dinleneceksin. Kerem ekmek falan yok. Tamam K kalkabilecek durumda mısın? Tamam, hadi. <laughs> bak şimdi bir taksi çevireceğiz ve beraber gideceğiz, tamam mı? Barış dinle beni bak, ben sakinim tamam mı? Ama gidip Kerem'le benim konuşmam gerek. Hayır. Ya lütfen dinle beni diyorum ya. Ya bana ne yaptığını farkında mısın? Öldürüyordu beni. Sen gelmeseydin ölecektim. Karşısına geçeceğim ve bana ne yaptığını anlamasını sağlayacağım. Bak ben Barış, anlamıyorsun beni. Eğer sen anlatırsan abarttığını düşünecek, tamam mı? İnanmayacak. Ben de geleceğim seninle. Hayır. Barış lütfen. Ya Barış lütfen. Hadi. Gidelim hemen. Yani ne, ne demek neden gittiniz yani işte kadının elbisesi peki sen... canım ay nasıl peki yani sen bana inanmıyor musun hiç öyle bir şey söylemedim arkadaşım benim karakterim böyle birinin başı sıkıştığı zaman ben elimden ne gelirse biliyorum Demetciğim. tamam haklısın ha bilerek gittim yani Oo. ha Cihan'ı görmeye gittim bunu mu ima etmeye çalışıyorsun ya beni sen biliyorsun neler çektiğimin ya bırak Allah aşkına Jale neyi tartışıyorum ki ben zaten bırak. Neden gitmişmişim? İstesem gitmezmişim. Lafa bak ya. Sanki ben bayılıyordum gitmeye. Ay o kadın açtı yalvardı. Çalışmak zorunda olmasam gider miyim acaba? Niye gitmişim Bayılıyordum çünkü. Bayılmadın da... ...kimi kandırıyorsun Demet ya? Kimi kandırıyorsun senden? izinlerini gördüm, gelişmeye açıklar, üstüne düşterim ama çok çalışmam lazım. Galip Tekin. Annem geldi mi? Çalışma odasında. Oh. Anlıyorum Sermet Bey. Anlıyorum ama siz de bizi anlamaya çalışın. Bu rakamlara çıkmamıza imkan yok. Hayır, hayır. Ben öyle bir şey söylemedim. Anne, anne, ne yazılı ne sözlü. Kapıyı açar mısın? Sana bir şey göstereceğim. Beni neden duymuyorsun baba? Baba! Beni neden duymuyorsun ha? Ben buradayım baba! Buradayım! Aç şu kapıyı! Baba ben ölmedim tamam mı? Ben buradayım.